Hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bugün sizlerle beraber Shadow Fight 2'de yeni bir bölüm ile karşınızda. Bu arada kanalımızı değilseniz hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşırsa bize destek olabilirsiniz. Evet, Cennetin Oğlu adında bir boss geldi. Daha önce bir boss daha gelmişti ama o boss daha önceden sanırsam gelen bir boss'tu. Bunu ilk defa görüyorum sanırsam ama o boss'un üzerine o etkinliği oynayamadım açıkçası, o seti alamadım. Ay yeni yılını kutlamak için hava fişeğin düşen kıvılcımıyla bulutlardan indim ve hediyeler getirdim diyor. Kutlamamız gerçekten inanılmaz olmalı ve sonsuz mavi gökyüzü elçisi bizi ziyaret ettiğinden dolayı bu kutuda hakiki hazineler olmalı. Hayatım boyunca böyle canlı bir bayram görmedim ve ne kadar da eşsiz ve güzel bir kasa, bizi çok bekletme. Sabırlı ol ihtiyar. Burada gölgeler kapısından doğrudan geçen ve doğanın güçlerini ezen büyük bir yenilmez savaşçı olduğunu duydum. Ona meydan okumak istiyorum. Kaslarımı kullanmayalı uzun zaman olmuştu. Layık bir rakip bulamazsam yeteneklerimi kesinlikle kaybedeceğim. Gölge burada patronun kim olduğunu göstermekte hiç sorun yaşamaz. Ama ona karşılığında ne önereceksin? Ha, sonrasında savaşçına bir jeton yolla. Bu kadim jetonlar her zaman iyi şans ve bolluk getirir. Anlaştık mı? Başlayalım o zaman. Şuna sonra diyelim. Bu ne? Teklifi ekranın... Ha, bu değil, bu değil. Tamam, yer altına bir inelim. Setimiz ne bu arada? Hemen ona bakalım bir. Şuna okey diyelim. Burada bir pasta var ama bunu açmak için farklı şeyler gerekiyor. Bunu bir kullanalım. Bakalım bununla bir şey yapabilecek miyiz? Bu arada oyunun sesi az gelebilir. Bir tık daha vereyim. Sesin bastırması sürece sıkıntı yok. Aslında fazla da bağıramıyorum. Şimdi oyuna ilk başlarda ilk giriş yaptığınızda tabii oyun bende bir hata veriyor galiba. İlk girdiğimde bu Cennetin Oğlu burada gözüktü ama giriş anahtarı gelmedi. Bunlar gözükmedi. Buralarda giriş anahtarı veriyor mu bilmiyorum ama bir değişik bir anahtar ve sürpriz şey veriyor galiba. Bunları tamamladıkça. Şimdi başka ne var? Şurada altta gördüğünüz gibi altta bunun anahtarını iki tane veriyor oyun. Şimdi şuna girelim bakalım, hilecilere umarım denk gelmeyiz. Ha, bir kişilik galiba. Aynen, tek kişilik, hile mile denk gelme şansı yok da. 8x'miş. Süre yok galiba. İlk vuruşu o yaptı ve bomba özelliği varmış. Bu cidden canımızı sıkabilir. Ona da bomba özelliği var. Hadi be, bizi çabuk indirdi. Bizi çabuk indirmesi hiç iyi olmadı. 39 vurabildik ve burada beklememiz gerekecek. Ve bu arada 8 dakika var. 8 dakikada kesebiliriz umarım. Ama bu bekleme şeyinde atlama basmak da istemiyorum yani. Bu arada şu küreleri, yüksek hasarlı kürelerim varsa aynen 41 tane varmış. Binlikten değil de şundan atalım. Tek atsam binlik yetiyor galiba. Binlikten bir tane salladım mı da Onun işini hemen bitirebilirim ama şu anlık ufak ufak gideyim ya da 500 lira attım mı zaten o da işini bitirir de. Bakalım. Bekleme süresi biraz canımızı sıkacak ya. Aslında bizim can bar 2-3 harekette ölmesek daha iyiydi ya. Uzun uzun dövüş yapsalar daha keyifli olur. Yani bir anda ölüyoruz, çıkıyoruz. Bir saat onu bekleyeceğiz yani. Biraz canımız az gitseydi daha dengeli olsa güzel olurdu. Evet, yeni bir dövüşte tekrardan karşınızdayım. Sıçrama yok diyor. Ha bir dakika, bu tuşları küçültsek iyiydi be. Yok artık ya, yok artık. Ya saçmalık ya cidden var ya. 63 vurmuşuz. Yani sinir bozucu ya. Adam tek attı resmen bize. Bir saat bunu bekleyeceğiz. Aslında mücevherim var, kullanmak istemiyorum. Bu arada yukarıdaki mücevher sayısına bakmayın. Gerçek satın almış olduğum mücevherler var arada. Onları şey yapmak istemiyorum. Bu arada burada bir şey var mı? Pasta var sadece. Başka bir şey yok. Bir set met gelmemiş bu sefer. Önceki etkinlikteydi o set. Onu da alamadık zaten. Bekleyeceğiz şu anda. Tekrar dövüşteyiz ama bu sefer o... Ya bunu yine küçültmeyi unuttum ya. Tablette oynuyorum. Aha! Küre işini bitirir diye bekliyordum. Yapma be. Küre niye işini bitirmedi? 244 vurduk. Çok düşük vurdu. Yanlış küreyi mi seçtim ben? 400'lük 500'lük küracı. Bir dakika, bir gariplik var. Ben küreyle bitiririm sanmıştım ama kolay olmayacak galiba. Bir dakika daha bekleyeceğiz ama 5 dakika kaldı. Kullan şunu ya. Yapacak bir şey yok. Baş ağrısı hareketi. Ya bir şey diyeceğim. Kaç geri kaç. Ha bir dakika. Yapma be. Ağzını kıracağım ya. Var ya sinirlenmeyeyim diyorum. Küre vuruyorum. Bir şey vuruyorum. Yine fayda etmiyor ya. Şimdi gelişmişe gel. Ama bir şey diyeceğim. Küçük hala. Niye bunlar çok büyük gözüküyor bana? Evet, tekrar dövüşteyiz. Bakalım ne olacak. Şunlar en küçük de olmasa güzel. Oha. Bu muydu yani? 174. Çok garip oldu. Bu kadar kolay beklemiyordum. Bitirelim bakalım mı? Blok yok diyor. Ya şunlar keşke biraz küçültebilsek güzel olurdu ya. En küçük o olmasına rağmen hala büyük gözüküyor. Bittik ya, bittik bittik. Cidden var ya. Cennetin oğlu mudur neyin nesidir var ya, insanı sinir etmekten başka bir şey değil yani. Bir de şeyde oynamak, tablette Ya niye ileriye hareket... Al lan. Seninle mi uğraşacağım, ağzını kırdım. 11.500. Devam. Çıkış. Of, görkemli bir savaştı. Ve işte söz verdiğim gibi ödül senindir. Ama bir rövanş yapmadan seni bırakmam. Hadi dövüşelim. Ben de eğlendim. Gölge, hadi tekrar yapalım. Son bir biletimiz var aynen ama şuraya bir dönmek istiyorum. Tabi onu açabilmem için bizim 600 tane ihtiyacımız var. Ana şeye dön. 171 tane toplamışız. Burada veriyor mu? Buradan da almışız galiba bir şeyler. Akımda 5 kez menzil saldırı düşmanı vur. Ha, menzilli saldırı. Tekrar girelim. Son biletimizi de kullanalım. Video kısa olmamış olur. Kavga. Neyse bu setle bir girelim de. Bu silahla başaramayacak gibiyiz. Farklı bir silah denesek daha iyi olur. Vuramıyoruz bile. Bizi patlattı. Yani şeyi alsam tek atar mı yine bilmiyorum ama çıkalım. Yeni bir set aramaya gideyim ben. Şu an galiba cazibe şeyini açmamışım. Ondan dolayı bu kan biçici kullanmak istediğim zaman kan biçici set dışı kalıyor yani. Acaba bununla yapabilir miyim? Cazibe geri aktif oldu. Hadi bakalım, tekme yok diyor. Tekme kullanmıyoruz zaten. Oo, güzel. Şunu fırsat vermesek silah bayağı iyi. O iyi git. Bakalım bu sefer neler olacak. Şimdi düzgünce dövüşme fırsatı, yani zevkine zevkine daha dövüşemedim bununla. Güzel. Hadi be. Tam gücü topluyor. Ağzını kıracağım şimdi senin var ya. Al. Ha, vuramadım. Hadi. Yapma be. Yapma be. Orada gördünüz değil mi ya? Orada karakterin solu kaçması minik. Orada bir vuruşa devam etse var ya, ya da tutuk vursa çok iyi olacak ama minik bir kaçırma oluyor orada. Ondan sonra düzen bozuluyor. Zaten 2'nin minik hatalar değil, bir sürü hatalar var. Bir kaçırma oldu modu onu toparlama şansı olmuyor. Bu silah iyiydi ama bu silah can da mı dolduruyordu? Her başarılı vuruşta düşmanın verilen hasarın %40 kadarını sağlığına ekleme. Ha, ondan biraz daha şanslıydık bu sefer. Sıçrama yok diyor. Şimdi Güzel. Güzel. O tuttu onu. Şunu da tut. Uzaktan ha birbirimize. Hadi. Hadi be. Ah gittik. 10 saniye kala. Bu sefer iyi dövüştük be. Blok yok ha. Tamam, sıkıntı yok. Yapma be savun. Aa, blok yoktu. Lan bir 40 yılın başı bir blok yapalım dedik. Onda da blok yok. Yapma, ağzını kıracağım beni sinir etme. Gitti ya, gitti. Ağzını kıracağım. Şunu tut. Aha. Bizim bomba havaya uçuyorduk. Uçmadık. Güzel. Son round. Bu sefer kullanmadan yenmeye çalışacağım. Baş aşağı hareket. Yani senin ağzını kırın baş aşağı hareketi. Neyse. Ya şu bomba gittik. Şimdi hadi bakalım. Bizi tutmasa iyiydik. Yine mi? Evet, burası galiba baş aşağı hareketi sabit galiba. Ama oradan da bana ağzıma uçmazsın be. Şu bomba özelliği olmasa var ya ağzını kıracağım da bomba özelliği var ya. Bak ağzımıza mahvedin o yani. Bomba özelliği mahvediyor bizi. Patlatmasa bize bir. Yani oyun yapımcısı var ya. Söv bizi diyor ya. Var ya ana avrat düz git diyor yani. Ben anlamıyorum ki. Bir boss'ta var ya uzun uzun keyifli dövüş yapamıyoruz hacı. Artık oyun oyun olmamış ki. Pay to win olmuş yani. Zevkine dövüş yapamıyoruz yani. Bu ne? Keyif alamıyorum artık var ya, ben oyun eskisi gibi değil ya. Oyundan artık keyif alınmıyor hacı. Yani Shadow Fight 2 olsun 3 olsun. Yani keyif alınacak bir tarafı kalmadı artık bunların. Çünkü eskiden onlar yani. Adamlar paraya çevirdi olayı. Ağzını kırdım karakter. 2 günde mi dönüyorsun ya oradan ya? Sabaha kadar buradayım lan. Seni yeneceğim lan. Özelliği basmadan seni yeneceğim. Hadi bakalım. Hodri meydan.
Ağzını kırdım. Senin bomban var ya. Senin bomban. Lynx pençeleri nerede? Gel bakalım. Gel bakalım. Lynx pençelerinde bomba özelliği olacak da. Tılsımlama bir işe yaramıyor. Ha, pençeler yok mu? Bomba özelliği olan bir şey yok mu? Ya ne oldu bu oyuna ya? Hiçbir şey gözükmüyor bende nedense. Birçok ekipman gözükmüyor. Bunda bomba özelliği var. Blok yok. Tamam. Ama bomba özelliği demin ne güzel açılıyordu. Şimdi de açılmamaya başladın ha. Perfect. Yani beni sinir ettiğin noktaya bak. Perfect yani. Şunları al. Çıkış. Of, görkemli bir savaştı. Ve işte söz verdiğim gibi ödül senindir. Ama bir... Aa, geç. Geç. Aynı şeyleri tekrar yapıyorlar. Büyük ihtimal bunlardan bilet toplayarak... Ya neyse, ben bir oynamayacağım bunu. Sinir bozucu çünkü keyif alınmıyor artık. Eskiki şey kalmamış. Tadı kalmamış. Neyse bir videom... Aa, panda var arkada. Başka neler var arkada? Başka arkalarda bir şey yok galiba. Göze çarpan. Neyse bir videomuzun daha yavaştan sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.